WhatsApp numaramızı veriyorum. Bunu bir defalık kaydediyorsunuz. Bana nokta dahi olsa ben göreyim WhatsApp. Bak net bir şey söylüyorum. Çok sevdiğim bir abimin koleksiyonundan bozduğu bu tespih. Ya bunu al sağda solda sallayamazsın. Bu aynen bu şekilde özel kutusuyla geliyor. Kutu tasarımı kendimize ait. Evet arkadaşlar, malı gördünüz gördüğünüz gibi bu şekilde. Tamamen birinci sınıf işçilik. Tamamen birinci sınıf dokunuş. Her dizilimindeki kokusundan bile ya şu, şu tespihte yatan tarih var bak. Her bir taşta tarihi görüyorum. Her bir taşta tarihi görüyorum. Bak abi. Bak. Ne oldu Tevfik abi? Sesi çıkmıyor ha, altı yüz. Tevfik abiden altı yüz geldi. Cenk Ahmet'ten sekiz yüz elli geldi. Boyabat'tan Ercan abimden geldi bin yüz. Kullu Ferhat'tan geldi bin iki yüz. Arkadaşlar mezatı başlatırım. on, dokuz, sekiz, dört, üç, bin üç yüze başlar, hayırlı olsun. Hadi bakalım. Tarkan abiden bin beş yüz geldi. Hadi Selam Aydın'dan bin altı yüz. Abi durmazsın. Durmazsın Selam abi. Aldım diyene iki bine gidiyor. Sağ ol kardeşim, aldım diyene. Cemo dayıdan iki bin yedi yüz geldi. Cemo dayı hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hemen bana abi WhatsApp'tan yazıyorsun. Aldım yaz, iki yedi yüz yaz. Kapalı kutu tamamen bu şekilde gönderiyoruz. Hadi hayırlı olsun. Tamam Cemo dayı şunun B sesini al abi. Al B sesini. Hadi hayırlı olsun.